Yabancısı değil.
Allah razı olsun. Biz de sizi yabancı görmüyoruz.
Her zaman buradayız. Burada da olmaya da devam edeceğiz.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olasın.
Bölgemiz yüzyıllardır eşine nadir rastlanan büyük bir afetle karşı karşıya kalmıştır. Maalesef Malatya'mız bu süreçten en çok etkilenen şehirler arasındadır. Nice canlarımız enkaz altında kaldı. Yıkılan sadece binalarımız değildi. Hatıralarımız, birikimlerimiz, umutlarımız ve hayallerimiz de aynı şiddetle sarsıldı ve yıkıldı. Anadolu'nun kadim şehirleri büyük yaralar aldı. Allah bir daha bu acıları göstermesin. Bu büyük afetle Malatya'mızın en fazla yıkılan şehirler arasında olduğu bir gerçektir. Bir başka gerçeklik daha vardır ki o da yıkılan şehirler arasında en hızlı toparlanacak ve ayağa kalkacak şehir de yine Malatya'mızdır. Organize sanayi bölgesi şehrin batı kanadında çok şükür ayaktadır. Yeni Kayısı merkezi de şehrin doğu kanadında yeni inşa edilmiş bir halde yine ayaktadır. İşte bugün her şeye rağmen bu iki kanadı hareket ettirerek bu şehri ayağa kaldırmak mümkündür. Bunu mümkün kılacak olan da umutlarımız olup, bu umutlarımızı besleyecek olansa siyasiler, yönetici kadroları ve sivil inisiyatiftir. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere merkezi hükümetimiz bu hususta depremin daha ilk gününden itibaren önemli adımlar atmış ve atmaya devam edecektir. Yaşanmış olan bu felaket gündemlerimizi ve hedeflerimizi değiştirdiği gibi bu yeni hedeflere hizmet edecek siyasetçi profilini de değiştirmiştir. Malatya'mız açısından zaruretler artık birinci önceliktir. Hedef ise yeniden yapılanmadır. Bu şehrin yerel dinamikleriyle merkezi hükümet arasında köprü olacak temsilcilerin belirleneceği bir seçim sürecinin arefesindeyiz. Malatya'mızın yeni önceliklerine katkı sağlama sorumluluk ve bilinciyle fiziki, ekonomik ve kültürel kalkınmasına bilgi ve tecrübemizi aktarma adına kurucusu ve yöneticisi olduğum AK Parti'de 28. dönem milletvekili aday adaylık başvurumu yapmış bulunuyorum. Şairin dediği gibi, Beydağ'ın başı kardır borandır, bizi böyle eden derttir veremdir. Yaz bahar gelince Mevlam kerimdir. Umutlarımızı kaybetmeyelim. Gün bu şehre sahip çıkma günüdür. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor ve saygılarımı sunuyorum.